Jinekolojik kanserlerden endometrium yani rahim iç zarı kanseri ve serviks yani rahim ağzı kanseri %85-90 oranında erken evrede yakalanmaktadır. Çünkü bu kanserlerin en önemli belirtisi anormal vajinal kanamadır. Özellikle 50 yaşın üzerindeki anormal uterin kanaması olan kadınlarda ultrason bulgularına göre endometriumdan ve endoservikal kanal yani rahim ağzı kanalından biyopsi alınması gerekebilmektedir. Bu hastalarda bir endometrium kanseri yakalanma ihtimali yaklaşık %10'dur. Sonuç olarak özellikle 40 yaş üzeri olup anormal uterin kanaması olan hastalar mutlaka bir jinekoloji uzmanına ya da jinekolojik onkoloji uzmanına görülmeli, ultrasonla değerlendirilmeli ve gerekirse biyopsileri alınmalıdır. Bu hastalarda kanser çıkma ihtimali yaklaşık %10'dur, yüksek değildir. Korkmayınız ama jinekolojik muayenenizi ihmal de etmeyiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.